Somet'imizin gurur kaynağı Mukaddes'le kısa bir söyleşi yapacağız. Merhaba Mukaddes. Nasılsın? Bugün burada kitapla ilgili konuşmak için toplandık. Sana bazı sorularım olacak. Minik bir söyleşi yapacağız. Bize yardımcı olmak istersin, değil mi?
2
O zaman Mukaddes, bize birazcık kendinden bahseder misin?
Bir daha söyle. Nerede öğrendin? Kendi kendine öğrendin. Bir arkadaşın sayesinde öğrendin. Mukaddes diyor ki, 1981 yılında doğdum. Okuma yazma öğrendim. Okuma yazma öğrenmeme de bir arkadaşım yardımcı oldu. Doğru değil mi? Evet.
Peki Mukaddes, bu kitabı yazmaya ne zaman karar verdin?
2005'te. İlk kitabını ne zaman çıkarmıştın? 2013. Ama hazırlık süreci 2005'te mi başladı ilk? 2005'ten 2013'e kadar yazdın. Nasıl oldu? Hı. En son çıkan kitaptan mı bahsediyoruz? 2005'te mi yazmaya başladık bu son kitapla ilgili? Tamam. İlk kitabını ne zaman çıkartmıştın?
2013'te ilk kitabımız çıktı. İkinci kitabımız da 2018'de çıktı. Üçüncü kitap çıkacak mı? İnşallah çıkacak. Çok istiyorsun. Hazırlıklara başladın mı? Neler yapıyorsun? Oluşturdun mu konusunu falan? Tamam. Mehmet Hocam belki başka bir soru sormak ister. Oraya bakalım.
Peki Mukaddes, kitabını yazarken neler hissettin? Onları alabilir miyiz?
Çok duygulandı. Kendisi Almanya'ya gitmiş gibi oldu. Heyecanlandın mı? Kıyamam. Soruyu değiştirelim mi? Tamam.
Peki sen bu kitabı nasıl yazdın yani? Nereden yola çıktın? Ne yardımcı oldu bu kitabı yazarken?
2005'te gurbetçi çoktu. Hı hı. Onlardan esinlendi. O şekilde oluşturdu. Kitabı nasıl yazdığını ben evlerine giden biri olarak söylemek istiyorum. Bir tane kocaman bir sehpası var. Yere oturuyor. Yerde o sehpayı önüne alıyor. Tabii annesinin babasının desteğiyle yapıyor bunu. Ve orada kağıt, defterleri var. Defterlerine yazıyor. Sonra o defterlerini temize geçiriyoruz. Temize geçtikten sonra basıma gidiyor. Bu şekilde oluşturdu ikinci kitap. Birinci kitabın serüvenini bilmiyorum ama. Aynı mıydı? Aynı öyle oldu. Sen bizim Somet'imizin çiçeğisin biliyorsun değil mi? Sana başarılar diliyoruz.
Bize ya da buradan seni dinleyenlere söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Arkadaşlarına başarılar diliyor.
O zaman biz de değerli röportajların ve emeklerin için sana teşekkür ediyoruz Mukaddes.
Biz de sana çok teşekkür ederiz. Bu güzel duyguları bize yaşattığın için.